Evet, herkese selamlar. Daha yeni açılış yapıyorum arkadaşlar. Biraz önce temizliğimizi yaptık. Sonrasında Emrah'la Tuğba Kuru Yemiş'e gittik. Güzel bir alışveriş yaptık. Ve annemden bugün yemekler. Annem bize çok güzel soğan dolması hazırlamış. Yanında şöyle güzel bir kuru cacık ve biber dolması. Daha iki gün önce aslında bu biber dolmasından yapmıştı. O kadar güzeldi, o kadar lezzetliydi ki tadı damağımda kaldı. O yüzden tekrar annemden istedim. Şu kırmızı biber çünkü çok lezzetli oluyor. Böyle soframız bize afiyet olsun şimdi. Evet, yemeğimizi yedik. Ayşenur gözükebilirsin ablam.
Değil mi?
<laughs> Gözükmek istemiyorsan. Bizimkilerde böyle bir sorun var arkadaşlar. Kamerada gözükmek istemiyorlar. Aldıklarımızı göstereyim anneme. Sumak aldım. Bir sana bir kendime.
Ceviz için.
Ceviz aldım çok az. Şöyle bir avuç kadar istedim. Bebişim için.
Kayısı.
Kayısı, bu da gün kurusu kayısı bebişim için.
Gün kurusu.
Bu ne?
Lokum aldık.
Türk lokumu.
Turkish Delight.
Bunu açalım. Ayşe bıçak getirir misin ablam?
D'accord.
Hmm, sucuklu lokum.
Bunu Emrah çok seviyor biliyorsunuz. Bundan da alalım dedik bir paket.
Pekmezli.
Bu bizim hep aldığımızdan değil mi?
Herhalde.
Fransa'ya götürdüğümüzden.
Aa, bunu bana aldın değil mi?
Evet, bir tane sana aldım, bir tane kendime aldım sumaktan.
Vallahi iyi oldu ya. Kaç gündür sumak yok. Bu acı mı tatlı mı?
Pul biber aldım. Biliyor musun, ona hiç bakmadım. Çok acı yazıyor.
Aa, niye öyle almadın?
Aa, ben niye ona bakmadım?
Değiştir istersen. Değiştirirler mi?
Fişi var mı? Var.
Var.
Evet, değiştireyim ya. Çok acı yazıyor bir de. Acı değil, çok acı.
Evet. Kimyon.
<laughs> Kimyon aldım. Bu indirimde
Kimyon vermiştim sana da.
verdin mi?
Verdim ya şişede. Bayağı, bayağı çok verdim.
Senin kimyonun, senin kimyonun var mı?
Benim var. Evet.
Aa, bunu da değişeyim o zaman.
O yüzden verdim.
Başka bir şeyle değişeyim bunu.
Onları az az al zaten annem ya. Çok alma.
Hı, lokumu da açalım. Tutuyorum. Buradan da bantlı.
Aa,
Ay, bir kahve yapayım size. Kendime bir soda açayım.
vallahi bugün yoruldum. İyi oldu.
<laughs> Yoruldun mu?
<laughs> Evet, bugün yoruldum.
Bugün Ayşenur da temizliğe yardım etti bize. O da çok yoruldu.
Evet, ben de yemek yaptım.
Annem de yemek yaptı. Böyle karışık lokum yaptırdık.
En sevdiği hangisi?
Hangisini yiyeceğiz
Benim mi?
Benim, benim, benim.
şimdi?
Senin şu.
Evet.
Ayşenur'un bu.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Evet doğru.
Tamam.
Sen bunu mu seviyorsun?
Şu.
Onu mu seviyorsun?
Hangisini yiyeceğiz şimdi?
Evet. Gül lokumu bu.
Kül lokumu.
Evet, onu çok seviyorum.
Valla ben cevizli yerim.
Hangisini istersiniz?
Sen?
Şunun üstünde de var Antep fıstıklının.
<laughs> Nerede?
Şu onlarlı
Antep fıstıklı.
Şu mu? Bu narlı.
galiba.
Evet.
Şu beyaz da güzel oluyor.
Bu ikisi zaten hemen hemen aynı.
Ben çikolatalı seviyorum.
Evet. Bunu tahmin ettim Ayşenur sever diye. Bu da annem sever diye tahmin ettim zaten.
Teşekkür ederim anneciğim.
Afiyet olsun. Hemen ben bir kahve yapayım.
Merci.
<laughs> Herkese ertesi günden selamlar. Bugün çok sevdiğim yakın arkadaşımın, yani Serengül'ün kız kardeşinin düğünü var. Onun için hazırlanıyoruz. Kardeşim bana makyaj yapacak. Ben Allah'tan yapmayacağım. <laughs> Hem çok sıcak hem de elektrikler yok arkadaşlar. O yüzden dünden saçımı kardeşime ördürttüm. Bugün fön çekemeyecektim çünkü. Ee, saçımı salacağım. Birazdan örgüyü çözeceğim. Önce bir makyaj olsun. Kardeşim çok güzel makyaj yapıyor. Hatta burayı da çok güzel hazırlamış. Hemen size göstereyim. Şöyle balkona bütün makyaj malzemelerini hazırlamış. Hemen güzel bir makyaj yapalım. Çünkü çok fazla bir vaktimiz kalmadı. Gelin almaya gideceğiz hemen hızlı bir şekilde sonrasında.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love Last in the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could've had more of me. Oh, and now the time has passed, I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up. You could've had more of me. And now the time has passed, I see why we were lonely.
<clears throat> Evet, ben hazırım arkadaşlar. Kardeşim çok güzel makyajımı yaptı. Saçlarımı saldım, spreyledim. Şöyle e, şu anda tam kıvırcıklığı belli olmuyor olabilir. Çünkü sizi dolabın içine koydum. Tripodum olmadığı için böyle aydınlık bir yerde çekemedim. E, takılarımı taktım. Düz siyah bir elbise giydim arkadaşlar. Altıma da sandaletlerimi giyeceğim. Şimdi Emrah da hazır. Annemle kardeşim de geliyor tabii ki. Onlar da hazır. Hep birlikte çıkacağız şimdi. Biz kız tarafıyız ama yine de gelinimizi almaya gidiyoruz. Orada güzel bir çalgı çengi olacak kapının önünde. O kısımları da size vloglarım. Ve yetişeceğiz mi yetişmeyeceğiz mi derken Allah'tan Ezgi'nin çıkışına yetiştik arkadaşlar. Biraz geç kalmıştık. Çıkmış bile. Biz gelin almadan çıktık arkadaşlar. Normalde düğün salonuna doğru giderken hemen yol üzeri durduk, bir yemek yiyelim dedik. Şöyle güzel mezeler sipariş ettik. Haydari, acılı ezme, çiğ köfte, tarator ve bu ne bilmiyorum, ikramları sanırım. Bir de kaşık salata sipariş ettik. Şimdi de yemeklerimiz geliyor. Yemeklerimiz de geldi. Ayşenur tavuk şiş sipariş etti. Annem köfte.
Ben parçaladım bile.
<laughs> Emrah da kanat. Klasik. Ben de tavuk şiş sipariş ettim ama daha gelmedi.
Ye benden gel.
Ve bakın neredeyiz arkadaşlar. Bizim tabii ki düğünümüzün olduğu salondayız. Zaten o zaman da Serenler yardımcı olmuştu bize. Şöyle hatta pisti göstereyim. Belki o videoyu hatırlamıyor olabilirsiniz. <laughs> O video biraz altlarda kaldı. Hemen şurada oturuyoruz şimdi. Kardeşim, annem, Emrah, arkadaşımız var Hatice. Bir de onun erkek arkadaşı. Vloguma merhaba deyin. Şöyle selam verin. <laughs> Böyle size Ezgi'yi göstermek istiyorum ama fotoğraf çekimi oluyor. Bizim de öyle olmuştu. Bakayım nerede? Gelin odasında olabilir. Ezgi ile Ali, mutluluklar size diliyorum. Çok güzelsiniz. Ve Seren, en yakınım <laughs> bir tanem. Sana da hayırlısı olsun Hatice'm. Öpüyorum size. <laughs>
Evet Kenan Damat Bey, hoş geldiniz. Şöyle çeviriksen bir alkış alacağım sayın misafirlerimiz lütfen.
Ta uzak içimde yanan hasreti.
Bu arada gelin hanım elini açamıyormuş.
Herkese ertesi günden selamlar. Dün akşam çok keyifli bir düğün geçirdik arkadaşlar. Her şey çok güzeldi. Çok çok yani e, çok keyifli anlar yaşadık. Bütün gün sahnedeydim ve e, Emrah da aynı şekilde, kardeşim de aynı şekilde. Herkes Ali'nin ve Ezgi'nin etrafında dönüyordu. Herkes çok mutluydu, keyifliydi. Bütün arkadaşlarımızı, dostlarımızı, çevremizdeki herkesi gördük. Çünkü e, bütün düğüne gelen insanlar zaten bizim de tanıdığımız insanlardı. Hiç yabancı gibi değil de e, sanki ev sahibi gibiydik orada. Öyle söyleyeyim. Çok keyifli anlar yaşadık. İnşallah böyle bir ömür boyu mutlu olurlar. Ee, Ezgi de benim gibi gurbete gelin gidiyor sayılır. Ankara'ya gelin gidiyor İzmir'den. İnşallah e, böyle güzel bir e, yuva kurarlar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla. Her zaman böyle yüzleri güler inşallah, öyle söyleyeyim. Ve biz bugün ne yapacağız arkadaşlar? Biz bugün cinsiyeti öğrenmeye gidiyoruz. Bebeğimizin cinsiyetini öğreneceğiz ve çok heyecanlıyım. Ee, aslında hissettiğim bir şey var ama bunu kimseyle paylaşmıyorum. Sadece anneme söyledim. Ee, tabii ki sağlıklı olması. Allah, yani Allah'tan tek dileğim bu. Başka hiçbir isteğim yok. Sağlıklı olması. Kız ya da erkek asla fark etmez. Ee, ikisi de evladımız olmuş olacak, yani iki cinste. <laughs> Ve bilmiyorum ya, hissettiğim bir şey var yine de. <laughs> Bir de dün değil, dünden önceki gün rüyamda bir bebek gördüm. Hamileliğimin başından beri hiçbir zaman görmemiştim arkadaşlar. Sadece işte dünden önceki gün gördüm. Ee, çok güzel bir bebekti. Emrah'a da anlattım ama cinsiyetini söylemedim. Cinsiyetini de gördüm tabii ki. Ee, cinsiyetini söylemedim. Emrah'a da sürpriz olsun istiyorum. Bana da yani eğer hissettiğim şey doğruysa bana da sürpriz olmuş olacak. E, cinsiyet partisi için konuşmuştuk zaten. E, bu Ezgi'nin abisi aslında bizim düğün düğünümüzü yaptığımız yer, fark ettiyseniz orada bizim düğünümüz gerçekleşmişti. Ezgi'nin abisinin düğün salonu. Aynı zamanda böyle organizasyonlar yapıyorlar. E, düğün günü konuşmuştuk. İşte cinsiyet partisini nasıl yapalım, nasıl olur diye. Hafta içi daha detaylı bir görüşme yapacağız. Ben kendi istediğim şeyleri aktaracağım. Onlar yapabileceklerini söyleyecekler. Bugün cinsiyeti aslında öğreneceğiz ama zarfın içinde olmuş olacak. Halim abinin eşi Gözde ablaya teslim edeceğiz zarfı. Ee, sonrasında bu hafta içi veya önümüzdeki hafta içi bilmiyorum, bir cinsiyet partisi düzenleyip orada hep birlikte öğrenmiş olacağız. Yani aynı anda öğreneceğiz. Çok heyecanlıyım o yüzden. Aslında bir an önce öğrenmek istiyorum. Çünkü böyle çok güzel zıbınlar görüyorum. Ne bileyim, çok güzel eşyalar görüyorum. Bir an, bir an böyle içim her şeyi almak istiyor ama bir yandan da böyle kendimi durduruyorum. Bekle Göksu, bekle Göksu. Daha zamanı değil. Ee, biraz daha zaman geçsin istiyorum alışveriş yapmak için. Öyle. Birazdan çıkacağız. Annemle kardeşim de geliyor tabii ki. Onlar da çok merak ediyorlar. Ee, sadece ultrasondaki görüntüyü göreceğiz.
Oradan herhalde biz anlamayız diye düşünüyorum. Çıkmadan bir de Emrah'a sormak istedim. Sence? Aslında Emrah her zaman söylüyor ama bana.
Ne cinsiyeti mi diyorsun?
Evet.
Ha, benim hissiyatım belli ya.
Erkek.
Bence erkek olacak.
<laughs> Emrah erkek hem istiyor hem de öyle hissediyor arkadaşlar.
Öyle hissediyorum, öyle rüyamda gördüm. Erkek görmüştüm ben.
Emrah bu arada ilk gün görmüş rüyasında erkek bir bebek.
Hı hı.
Ben daha iki gün önce gördüm. Daha önce hiç görmemiştim.
Ya sağlıklı olsun değil, şimdi göreceğiz zaten.
Bakalım.
Bakalım.
Evet, hastaneye geldik. Siz ne hissediyorsunuz?
Vallahi ben çok heyecanlıyım Göksu.
Tamam. Kız mı erkek mi? Senin hissettiğin. <laughs>
Ya ben kız da istiyorum, erkek de istiyorum ama hissiyatım şu anda hiç sıfırım şu anda.
Ha, düştü şu anda.
Düştüm. Evet, önceden kız diyordum.
<laughs> Sen Ayşenur?
Ben erkek hissediyorum. Yani en başından beri erkek hissediyorum.
Ayşenur da bir rüya görmüş.
Ya rüyamda e, kız oluyordu ama ben işte şey diyordum, erkek hissediyordum, nasıl kız oldu falan. Ama erkek hissediyorum.
Hmm. Göreceğiz bakalım şimdi. Bakalım kendini gösterecek mi? Ay ben de görmek istiyorum.
Siz şu ekrandan seyredebilirsiniz bakın, tamam mı?
Kocaman olmuş.
Kafa burada bakın, kafa kısmı.
Kocaman olmuş
Evet.
Gövdesi şurası, e, kalp atışları bakın.
abla.
Kalp atışlarını duyalım önce.
Duyuyor muyuz?
Duy- Ay. <laughs>
Duyduk tamam mı? Aşağı gayet güzel. Kafası burası.
Çok hızlı atmıyor mu?
Bebeklerin kalp atışları böyle hızlı atar. Bizimki gibi atarsa korkarız. Yavaş atarsa, bizimki gibi atarsa kalp atışları durabilir, ondan korkarız, tamam mı? Emel'cim B P'de on altı hafta üç gün.
Ay, kocaman olmuş abla dedim ben sana.
Karın çevresi bakın burası, yuvarlak kısım karnı. on altı hafta beş gün acil dedik.
Ay ayaklarına bak anne.
Bacak kısımları bakın bunlar. Şu ayağı aslında bakın. Birazdan biraz daha büyüteceğim, daha iyi göreceksiniz, tamam mı? Bu ölçümlerini alalım. Hemen F L'imizde on altı üç diyelim, yüz altmış gram diyebilirsin.
Böyle duruyor.
Tahmini kilo böyle yüz altmış gram civarında. Cinsiyet görmeye çalışacağım.
Onu biz gör anlamayız zaten değil mi?
Evet, anlamazsınız siz. Çünkü kızda da bir çıkıntı oluyor, erkekte de çıkıntı oluyor. Onu siz çok iyi seçemeyebilirsiniz.
Emre bak duydun, kızda da çıkıntı oluyor. Ben bir anda erkek diye şey yaptım.
Biliyorum. Ay.
Evet.
Benzettim, biraz açması lazım ki kesin göreyim, size kesin yazayım, tamam mı? Acımaz, niye acısın?
Büyüklüğü kaç santim? Bebeği.
O şu an başka bir şeye bakıyor. Bacak arasına bakmaya çalışıyor.
Göstermiyor galiba. <laughs>
Göster, gördüm, daha net göreyim, size yazacağım, tamam mı?
Ama biz istemiyoruz şu an öğrenmek.
Hayır hayır, biz söyledim zaten.
Yaz, yaz, yaz demediniz mi?
Yaz, yazılı olacak.
Yazacağım işte.
Tamam.
Zarfın içinde mümkünse verebilirsin.
Zarfımız yok da ben size güzel katlayıp yazacağım,
Tamam.
Emrah'a bak var ya Emrah.
zımbalayacağım, tamam mı? Merak etmeyin.
Emrah.
Hı. Ne oldu?
Lütfen öğrenmeye çalışın ama.
Emrah nasıl bakıyorsun?
Dur bakıyorum anne.
Baksın babamız.
Hayır, o kadar dikkatli bakıyor ki öğrenmeye çalışıyor.
Anlamıyorum ki ben. Anlaşılmıyor.
Cinsiyet gördüm bakın, kesindir, yüzde yüzdür, yanılmayız, ben size yazıp vereceğim, tamam mı? Anlaştık?
Gördünüz mü şu anda?
Gördüm. Görmeyin mi? Görmesin yani.
Yüzde yüz mü?
Tamam, yüzde yüz. Yanılmayız.
Emrah.
Artık aynı yapabilirsiniz, herkese söyleyebilirsiniz, tamam mı?
Doktordan çıktık arkadaşlar. Doktor çok net bir şekilde gördüğünü söyledi. yüzde yüz. İstediğiniz gibi partileyebilirsiniz. Partiden sonra da bir değişiklik olmaz dedi. Bakalım. Çok merak ediyorum. <laughs> Evet, ben görmedim bu arada.
Duygularınızı alayım.
Yani benim e, tahminde bulunabileceğim hiçbir şey yok.
Benim tahminim var.
Emrah görmüş, öyle söylüyor. Ben diyor gördüm. <laughs>
Ama doktor şey dedi, görmeniz mümkün değil yani sizin anlamazsınız dedi.
Evet, görmeniz mümkün. Anlamazsınız dedi. Öyle.
Neyse kahvaltıya gidelim şimdi.
Kahvaltıya gidelim.
Tamam.
Böyle. Hiçbir şey göremedim ama çok tatlı. Böyle bu kadar olmuş. Çok tatlı.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı.
Ya ben şey,
Böyle yatıyor. Karnında.
ayaklarını gördük.
Evet, ayaklarını falan.
Ellerini gördük.
Çok büyümüş.
Bir kaynaklar klasiği köy kahvaltısı yapmaya geldik. Tabii serpme kahvaltı yapmıyoruz. Yine ortaya sarma sipariş ettik. Turşu ve bu salata söğüşü ikram. Dördümüz de gözleme sipariş ettik. Bakalım bu sefer sarması nasıl? Her geldiğimizde farklı bir tat oluyor sarmada.
Sert.
Sert mi?
Bir de şey var, yeni bahar.
Bana sert gibi geldi zaten.
Biraz yeni bahar var.
Öyle mi? Ve gözlemelerimiz de geldi. Ben böyle patlıcanlı, annem klasik peynirli, Emrah otlu peynirli, Ayşenur da kıymalı. Her zaman bizim klasik bu, hiç değişmez.
Seninki yanlış mı yoksa biraz?
Bir tık yanmış evet <laughs> şansıma. Ama Ayşenur haklıymış bu arada. Bayağı bir yağ sürüyorlar galiba ya.
Hı, aynen yağlı.
Evet, çok yağlı.
Benimki de yağlı.
Haklıymış. Ben de biraz az yağlı isteyebilirmişim. <laughs> Ayşenur hiç yağ sürdürtmedi. Bakın biz bahçe mobilyası bakmaya geldik. Daha doğrusu balkon mobilyası. Ama bir tık fiyatlar <laughs> yüksek. Şunu beğendim. Bunu elli bir bin yazıyor. En son düşürecek fiyatı kırk iki bin. altı kişilik bir balkon mobilyası. kırk ikiye düşürüm dedi ama yine bizim aklımızdaki fiyat kırk iki değildi arkadaşlar. Burada da çok güzel ürünler var ama bunları hiç göstermiyorum bile. Fiyatları böyle yetmiş ile yüz yirmi, yüz otuz arası değişiyor. Hatta şurada girişte beğendim. Halı mı? Bakayım. Şu girişteki yüz yirmi bir bin. Tabii bu biraz yazlık için ama çok güzel bir modelmiş. Bayıldım buna. Bizim balkona uymaz. Sadece fikir için sizlere gösteriyorum. Biz bahçe mobilyasından halıcıya geçtik arkadaşlar. Orada biraz fiyatlar yüksekti. Daha sonra bakacağız. Koridor için halı beğendim. Şöyle yine akrilik bir halı. sekiz metre uzunluğunda, doksan santim eninde. Şundan bundan sipariş verdik. Bu ikisi arasında kaldım. Birisi akrilik, birisi de polyester. Zaten akrilik istiyordum ama model olarak bu da çok hoşuma gitmişti. Bunun rengi biraz daha açık geldiği için de biraz böyle sedefli bir görünümü var aynı salondaki gibi. O yüzden diğer modeli seçtim. Bir de yatak odasına şunu alıyoruz. Bunu hemen alacağız. Bu zaten kampanyadaymış. Bu da çok güzel. Şöyle göstereyim.
Böyle. Son dakika şöyle bir paspasla beğendim arkadaşlar. Bu arada Torbalı'dayız, söyledim mi bilmiyorum. Torbalı'ya geldik bakmaya. Şunu şuraya atayım. Şöyle göstereyim. Banyoya beğendim böyle bir şey. Ama burada biraz krem duruyor ya. Beyaz mı krem mi bu?
Yani bir taraftan bakarsan beyaz duruyor, bir tarafından bak bir de böyle çevirelim.
Anlayamadım. Ne <laughs> renk olduğunu çok anlayamadım.
Böyle bak. Bak.
yirmi, otuz beş.
Bak.
Hmm, parlaklığı hoşuma gitti.
Parlaklığı.
Ne diyorsun anne?
İnönü Mahallesi.
Güzel.
Alayım mı?
Hı hı.
Banyoda da paspas yok çünkü. Bunu da alıp çıkacağız ama halılar bir hafta sonra geliyor.
Evet.
But we could go all in. We could be in love by the end of the night. Sitting here talking. Yeah, we could be in love by the end of the night. By the end of the night.